Merhaba, Çağatay Demirayak, RE/MAX Yıldız Ofisi'nin kurucusu ve broker'ıyım. 1999 yılından beri RE/MAX sistemi içindeyim. Deniz Harp Okulu mezunuyum. RE/MAX Yıldız, İstanbul Anadolu Yakası Kozyatağı bölgesinde 20'si maksimum toplam 60 danışmanla halen hizmete devam etmektedir. RE/MAX sistemiyle tanışmam 1999 yılında oldu. Tam 5 sene gayrimenkul danışmanlığı yaptım. Başarılı bir gayrimenkul danışmanıydım. 5 nedenden dolayı gayrimenkul danışmanları RE/MAX Yıldız'ı tercih ediyor. Bunlardan birincisi, broker'ın 20 yıllık sektör, bölge ve RE/MAX tecrübesinin olması onlara çok cazip geliyor. İkincisi, titiz bir recruiting stratejisiyle özenle seçilmiş gayrimenkul danışmanlarının bir araya getirilmesi. Üçüncüsü, RE/MAX Yıldız Ofisi'nde kazanmaya ve sonuca odaklı sürdürülebilir başarı iklimi yarattık. Dördüncüsü, özellikle pandemi sonrası teknolojik dijital dönüşümü sağlayarak gayrimenkul danışmanlarımızın ofisten ve mekandan bağımsız bir şekilde müşterilerine hizmet vermesini sağladık. Sonuncusu ve 5 numara. Müşterilerimize RE/MAX standardında iyi bir gayrimenkul hizmeti vermek istiyorsak iyi gayrimenkul danışmanlarına ihtiyacımız var. İyi gayrimenkul danışmanlarına hizmet vermek için de çok iyi bir ofis altyapısı ve çok iyi bir ofis destek ekibine ihtiyacımız var. RE/MAX Yıldız'da bunların hepsi var, en iyisi var. 20 yıllık RE/MAX tecrübem şunu gösteriyor. Gayrimenkul danışmanlığında başarılı olmak için birçok konu var. Ama bunların içinde 3 tanesi var ki hepsinden çok çok daha önemli. Birincisi, gayrimenkul danışmanının RE/MAX sistemini eksiksiz ve tam uygulamak konusundaki kararlılığı ve isteği. İkincisi, gayrimenkul danışmanının role girebilmesi ve içinde başarı iştahı barındırması. Üçüncü önemli madde ise ofisin içindeki diğer gayrimenkul danışmanlarıyla uyumlu ve brokerıyla %100 uyumlu çalışması. Sevgili Remax'ler, son olarak İstanbul, Türkiye'den sizlere sevgilerimi sunuyorum. Yeni dünya düzeninde Remax'lere daha fazla ihtiyaç var. Dijital dönüşümümüzü gerçekleştirelim. Müşterilerimize, çevremize, toplumumuza, ülkemize daha iyi hizmetler yapalım.